Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Harika bir motifin yapımını göreceğiz bu videoda beraberce. Bu motifi yeni yıl ruhuna uygun Aralık ayı boyunca devam edecek ürünlerimden birisinde kullanacağım. Ama istedim ki burada ayrıca dursun. Bu tatlış motifi belki siz farklı bir ürün yapımında, çantalarda, kazaklarda, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Beraberce o zaman örmeye başlayalım. Ben 3,25 milim tığ kullanıyorum. İplerim YarnArt'ın, her ikisi de şu görmüş olduğunuz YarnArt'ın Manhattan'ı, Etrofil Jeans ve YarnArt Jeans'i kullanıyorum. Zaten bunların kodlarını daha sonraki videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle motif yapımını görelim istedim. İlk olarak ortasının göbeğinin yapımıyla başlıyoruz. Sihirli halka içine 8'li gruplar halinde ikili trabzan öreceğim. Nasıl mı? Aynen şöyle uzuncana bir parçayı parmağıma doluyorum. Arasından ipimi geçirip, tığımı geçirip ilmeğimi alıp bir kere sıkıştırdıktan sonra uzatıyorum. Şöyle etrafında bir turlatıyorum. Sonra arasından ilmeğimi geçirip bir yalancı trabzanı örüyorum. Tığımın üstüne yine ipimi aldım. Hemen yanına bir ikili trabzan örüyorum. Arada iki zincirim var. Tekrardan içine 1, 2, 2 kere de çıktığım bir ikili trabzanımı örüyorum. Arada hep iki zincirim var. İkili gruplar halinde ikili trabzanlarımla bademimi örüyorum. Motifimin göbeğinde yaptığım işlem bu. Arada iki zincir batıyorum. 1, 2, biraz küçülüp bu şekilde halkamın, sihirli halkamın içini dolduruyorum. Son grubu ördükten sonra şu arkadaki ipimi çekip ortayı sıkıştırdım. 2 zincirimi çektim. Şimdi burada şuradaki trabzanın tepesine batacağım ama şu arkadaki ipi de yukarı alıyorum. Şimdi buradaki trabzanın tepesine battım. Arkadaki ipi de aldım. Arasından geçirdim. Şunu uzatıp Şuradaki bıraktığım ipi alıp onunla birlikte tutup arasından geçiriyorum. Bunu güzelce sıkıştırıyorum. Ve buradaki ipi kesip artık ikinci rengimle diğer sırayı öreceğim. Aynı rengiyle yeşille devam ediyorum. Bunu buraya yatıracağım, bunu buraya yatıracağım. Örerken üstüne gideceğim. İpleri de güzelce arada gizleyeceğim. Şimdi yeşil rengimi aldım. Ve hemen ilmeğimi çıkartıp tığımın üstüne şöyle pardon sıkıştırıp burada tığımın üstüne ipimi almıyorum. Bir tane boşluğa battım ve hemen, çok özür dilerim. Şurayı kilitledikten sonra geldim. Şuraya battım. Bir sık iğnemi ördüm. Şu ipleri yatırmaya çalışıyorum bir taraftan. Uzadım. Sonra tığımın üstüne ipimi aldım. Aynı boşluğa battım. Uzattım. Tutuyorum tığımda. Tığımın üstüne ip aldım. Aynı boşluğa battım. Uzadım. Şimdi bunların hepsini bir topluyorum. Yani ne yapıyoruz burada? Fıstık yapıyoruz. Fıstık. Sonra üstten kitleyip bir kere bir de zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. Şimdi uzattım. Tığımın üstüne ip aldım. Uzattım. Tığımın üstüne ip aldım. Çektim yine tığımın arasından, hepsinin içinden ilmeğimi çıkartıp bir kitle, yani iki tane zincir çekiyorum üstüne. Tekrardan buraya geldim. Uzattım. Uzattım. Tekrardan uzattım ve bir aradan geçirdim. İki kere zincirimi çektim. Aynı boşluğa geldim. 1, 2, 3. Arada hep 2 zincir. Battım. Tekrardan, tekrardan arasından geçirdim. 1, 2. Aynı boşluğa geldim.
Bütün boşlukların içine bunu yapacağım. 2 zincirimi çekeceğim. Her boşluğun içine ikişer tane fıstığımı öreceğim. Sonuncu fıstığımı da yaptım. Arasından geçiriyorum. 1, 2. Burada ilk başladığımın tepesine gelip batıp arasından çıkartıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye de sayıp sağlamasını yapıyorum. Şöyle arasından geçirdim. Kestim. Şimdi artık yeni rengimle yeni sıra. Onda da yine Manhattan'la devam ediyorum. Bu sırada her boşluğun içine bademler yapacağım. 4 tane ikili trabzanla arada üçlü zincirlerim olacak. Yeni rengimle ilmeğimi çıkardım. Bu ipi buraya doğru yatırdım. Boşluklardan birine batıyorum. Ve şimdi ilk trabzanımı örüyorum. Ama tamamlamadan badem yapacağım. Çünkü şimdi bunu bir kere de çıktım. Bekletiyorum. Bu ipimi öne doğru aldım. Ve yeni rengimle ilmeğimi çıkarttım ama biraz evvel ikili trabzan demiştim. Evet, iki kere dolayacağım ama üç kere de çıkacağım artık bademlerim için. Şimdi şöyle bakın, boşluğa battım. Bir bunu ördüm. İki bunu ördüm. Badem öreceğim için bunu tamamlamıyorum ama şunu öne alıveriyorum hemen. Onu da örüp aralarda gizleyeceğim çünkü. Aldım. Hemen tığımın üstüne ipimi de aldım. Ve bu ipi de alıyorum. Beraber örüp gizleyeceğim için. Ve yine 3 kere de çıkacağım. 1, 2, üçüncüsünü toplayacağım. Bekliyor. 2 kere de çıkıp tığıma biriktiriyorum. 1, 2. Sıra sonuncu bacağında 1, 2, hepsini birlikte topladım. Arada 3 zincirim var. Geldim diğer boşluğa. Ne yapıyorduk? 1, 2 tutuyorduk tığda. 1, 2.
1, 2, 1, 2, hepsini topla. 1, 2, 3 zincir. Her boşlukta yapacağım işlem bu sırada da böyle olacak. Sonra bir sonrakinde motifimizi kare yaparken aslında son sırasını da örmüş olacağız. O zaman bu sırayı da arada 3 zincir, boşluklarda 3 kere de çıktığım trabzanla bademlerimi örüp geleyim. Son üçlü grubu da ördüm. 3 tane de zincirimi çektim. Geldim buradaki bademimin tepesine batıyorum. İyicene sağlam yerinden batıyorum ki. Ve şöyle arasından geçiriyorum. Kilitledikten sonra ipimi keseceğim. Yeni rengimi alıp köşesinden şunu yatırdığım köşeden artık motifi kare yapmaya başlayacağım. İlk olarak hemen ilmeğimi çıkartıp bir köşesine gidiyorum. Yalnız şimdi burada köşeye giderken normalde bir dolayıp gidiyordum. Buraya iki dolayıp gidiyorum. Bunu yatırdım, battım ve ilkini çıktım. İkincisini çıktım. Şimdi üçüncüsünü de çıkacağım ama ilk olarak şunu öne alayım. Üçüncüsünü de çıktım. Tekrardan tığımın üstüne iki kere ipimi aldım. Bu ipi de gizlemek için aldım. Yine iki kere doladığım ipi üç kere de çıkacağım. 1, 2, 3. Tekrardan aynı boşluğa battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Köşenin ilk üçlü grubunu yaptım. Buraya geliyorum. Hemen bir doladığım tığımı şöyle bir dolayıp geldim. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 çıktım. Hemen yanına geldiğimde bir kere dolayıp geldim. İkili trabzan örüyorum.
Bu sıralamayla da kenarların hepsini dolaşacağım. Arada zincirim yok. Geldim tekrar bir doladım. 1, 2, 3 kere çıktığım, bir dolayıp 3 kere çıktığım boşluktayım. Şimdi 2 doladım, köşeyi yapıyorum. 1, 2, 3 çıktım. Hemen 2 doladım, yanına geldim. 1, 2, pardon, kaçırdık ipi. <laughs> 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arada 1, 2, 3 zincirim var. Geldim buraya. 1, 2, 3. Yani aynı köşeye çalışıyorum. 1, 2, 3. Köşeye nasıl yapıyordum yani? 3 tane grup yapıyorum. Üçlü trabzan, arada 3 zincir. Sıralamamız nasıl gidiyordu? Bir dola. Yine 1, 2, 3. Burada bir dolayıp 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tığımın üstüne doladım ipimi. Buraya geldim. İkili trabzan örüyorum. Yanına geldim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İşte bu şekilde motifimi hem kare yapıyorum hem de son sırasını örmüş oluyorum. 2 kere doladım. Sonuna kadar bu işlemi yapayım ve motifimi tamamlamış olayım. Başladığım köşenin içine kadar geldim. O köşeye bir tane yapmıştım. Tığımın üstüne 2 taneyi doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Yine 2 kere doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Sonuncuyu yapıyorum. Ve hemen 1, 2, 3 zincirimi çekip arasından ilmeğimi çıkartıp uzatıyorum. Motifi de onun içinden alıp şöyle güzelce ne sıkıştırıyorum. Şimdi hem sıcak tutacak çünkü araya yünlü ip kattık. Hem ışıl ışıl parlayacak çünkü yünlü ipler aynı zamanda da ışıltılı. Çok tatlış bir motif düşürmüş olduk. Bu ipi nasıl gizliyorum onu da göstereyim size. Şimdi bir öne aldım, bir arkaya aldım. Hızlıca bakın, bir ön, bir arka.
Renkleri itibarıyla da seçtiğim gerçekten tam böyle dönemine uygun şu anda Aralık ayının yeni yıla girişteki ışıl ışıllığı. Şimdi bu tarafa döndürdüm. Bu tarafa doğru ipimi aralardan geçiriyorum ve başını döndürüp güzelce gizlemiş oldum. Şöyle ne yapacağım birazdan da minnoş bir el ütüsü gibi kenarlardan şöyle şöyle buraya da koyuyorum. İşte bu kadar. Motifimiz tamamlandı efendim. Bu haliyle kaç santim olduğunu size söylemem gerekirse eğer hemen bir de ölçü vereyim. Motifim benim böyle yaptığımda 11 santim. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradaki bunun olacak hırkayı gördüğünüzde eminim çok daha bütün de hoşunuza gidecek. Her zamanki gibi bir kalbinizi alırım. Aboneliğinizin ve yorumlarınızın çok kıymetli olduğunu belirtirken sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.